Arkadaşlar noktalama işaretinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Burada sadece kesme işaretini anlatacağım sizlere ki biliyorsunuz çok önemli. Çünkü bununla ilgili sorular karşımıza gelmekte. Özellikle Ö S Y M kesinlikle bu kesme işaretini seviyor. Evet, özel adlara getirilen iyelik, durum, bildirme gibi çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Kurtuluş Savaşı'nı derken gördüğünüz gibi Atatürk'üm derken Türkiye'mizin, Fatih Sultan Mehmet'e, eski çağın yükselme döneminin, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na derken arkadaşlar buralarda ne yapıyoruz? Kesme işareti kullanıyoruz. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ekten önce kesme işareti konulur. Hisar'dan bu arkadaşlar ne olmuş olsun mesela? Ee, Anadolu Hisarı olmuş olsun ya da Boğaz'dan İstanbul Boğazı olmuş olsun. Böyle kısaltmalı söyleyişlerde Boğaz, Hisar ve Bulvar sözcüklerine gelenekler kesme işaretiyle ayrılır diyoruz. Belli bir kanun, tüzük, yönetmelik kastedildiğinde büyük harfle yazılan kanun, tüzük, yönetmelik sözlerinin ek alması durumunda kesme işareti kullanılır diyoruz. Bu kanunun on yedinci maddesinin C bendi derken arkadaşlar böyle yazılır. Gördüğünüz gibi ve kesme işareti kullanılır. Yönetmeliğin ikinci maddesine göre derken arkadaşlar yönetmelikin şeklinde olur. Söylerken yumuşama olabilir ama yazıda yumuşama gösterilmez. Şimdi dördüncü maddeye bakıyorsunuz arkadaşlar. Dördüncü madde şunu söylüyor. Özel adlar yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce kullanılır diyor. Bu kesinlikle e, çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Çünkü bu çok fazla testlerde ve denemelerde karşımıza çıkabiliyor. Yunus Emre'nin derken arkadaşlar ek gelince ek gördüğünüz gibi yay ayraçtan önce geldi. Daha sonra işte e, bin iki yüz kırk, bin üç yüz yirmi doğum ve ölüm tarihlerini verdi. Yakup Kadri Karaosmanoğlu derken Yakup Kadri'nin romanları mesela yazmak istersem Yakup Kadri'nin romanları olarak yazarım. Karaosmanoğlu ifadesini yay ayraç içinde veririm. Yani Yakup Kadri'ye gelen ek yay ayraçtan önce gelir. Bir notumuz var. Ek getirildiğinde Avrupa Birliği kesme işaretiyle e, kullanılır arkadaşlar. Avrupa Birliği'ne üye ülkeler derken bu şekilde yazılır. Beşinci maddeye bakıyorsunuz. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. Nihat Bey'e, Ayşe Hanım'dan, Mahmut Efendi'ye, Enver Paşa'ya, Türk Dil Kurumu Başkanı'na şeklinde yazılacaktır.
Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kesinlikle kesme işareti kullanılır. T B M M'nin, T D K'nin, B M D, A B D D, T V Y şeklinde kullanılacaktır. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. bin dokuz yüz seksen beşte sekizinci madde, ikinci kat, yedi virgül altmış beşlik, dokuz virgül altmış beşlik ya da altı yüz elli yedi ile şeklinde yazılacaktır arkadaşlar. Ee, daha doğrusu sayılara getirilen hem kesme, e, sayılara getirilen hem yapım ekleri hem çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılacaktır diyoruz. Önemli. Şimdi devam ediyoruz tabii ki. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Başvurular on yedi Aralık'a kadar sürecektir derken arkadaşlar aralığın a'sı büyük olur. Ama şöyle olsaydı başvurular aralığa kadar sürecektir, aralığa kadar şeklinde yazardık. Neden? Çünkü arkadaşlar ayların önünde ya da arkasında bir sayı yoksa o ayların bir özelliği de yoktur ve küçük harfle yazılması gerekiyor öyle bir durumda. Yani burada aralığın büyük yazılmasının sebebi önündeki on yedi sayısı. on iki Temmuz iki bin on Pazartesi'nin T D K için önemi büyüktür derken sayı olduğu için ay ismi, yine sayı olduğu için gün ismi büyük harfle yazıldı. Ama şöyle deseydik arkadaşlar, işte Temmuz'un ilk pazartesi T D K için önemli bir gündür deseydik o, e, orada Temmuz sadece cümle başında olduğu için büyük harfle başlardı. E, pazartesinin P'si küçük olurdu diyoruz. Evet canlar, şimdi devam edelim. Dokuzuncu madde çok önemli. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Bu bir yazım yanlışı değildir canlar. İl yanmazken ben yanarım derdine engel aramızı açtı neyleyim ne eyleyim. Gördüğünüz gibi Karacaoğlan bir tane ünlüyü düşürdü. Şems'in gözlerine bir şüphe çöreklendi. Dostum nem var, her şey yolunda mı, neyin var demek istiyor. Güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa diyor. On para etmez. Bazen de arkadaşlar Karacaoğlu mahlas kullanmak istediğinde Karacaoğlan şeklinde yazmıyor da şöyle yazıyor. Ee, şöyle Karaç, pardon yanlış yazdım. Karaç Oğlan. Karaca Oğlan değil de Karaç Oğlan şeklinde kendi mahlasını yazabiliyor. A ünlüsünü yutabiliyor. Buradaki kesmenin görevi ünlünün yerine gelmektir. onuncu maddeye bakıyorsunuz. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Mesela A'dan Z'ye kadar Türkçe'de lık lik eki ya da bulunma hal eki olan d, da şeklinde yazabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar e, bu sayfa daha da önemli. Kesme işaretinin kullanılmadığı yerler. Şimdi kullanıldığı yerleri bilmemiz e, her zaman bizi kurtarmayabilir. Bir de nerelerde kullanılamaz ona bakalım şimdi. Hadi bakalım. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olan özel ada. Bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Boğaz Köprümüzün güzelliği arkadaşlar, normalde Boğaz Köprüsü şöyle yazılır.
<clears throat> Şöyle Boğaz Köprüsü diye yazdığımızda sonundaki I, i eki kaçıncı kişidir? İyelik, şöyle iyelik üçüncü tekil kişi ekidir. İyelik üçüncü kişi eki. Şimdi diyor ki sen yapısıyla oynadığında bu iyelik eki yerine başka bir iyelik eki getirdiğinde kesmeyle ayırma artık. Yani Boğaz Köprüsü yerine şöyle Boğaz Köprümüz, kısaltma yapayım. Boğaz Köprümüz dediğinde kesme getirme. Hatta bunun üzerine gelen başka ekleri de kesmeyle ayırma. Boğaz Köprümüzün derken de kesme işareti getirmemen gerekiyor. Bu da bir kural. Amik Ovamızın derken Amik Ovası'nın olsaydı tabii ki kesme gelirdi ama ovası yerine yani iyelik üçüncü kişi eki yerine mız miz iyelik birinci çoğulu getirdiğimiz için kesme kullanmayacağız artık. Onun üzerine gelen diğer eklerde kesme işaretiyle ayrılmayacaktır arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Evet, e, kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme ile ayrılmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne böyle yazılır bir kurum adı olduğu için. Türk Dil Kurumu'ndan böyle, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na, Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanlığı'nın, Bakanlar Kurulu'nun, Danışma Kurulu'ndan, Yürütme Kurulu'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz on ikinci birleşiminin ikinci oturumunda derken, Mavi Köşe Bakaliyesi'nden derken arkadaşlar buralarda kesme işareti kullanmıyoruz. Başkanlık, rektörlük ve benzeri sözler ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde başkanlığa, rektörlüğe ve benzeri biçimlerde yazılır. Bu da önemli bir not olarak defterinizde yer alsın. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk ekleri ve bundan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Türk özel isim lık lik yapım eki geldiği için artık kesmeyle ayırmayacağız. Türk yine özel isim leş, ondan sonra mek mak yapım ekleri geldiği için kesmeyle ayrılmaz. Türkçü derken arkadaşlar kesmeyle ayrılmaz. Türkçe kesmeyle ayrılmaz. Çünkü kökümüz Türktür. Üzerine gelen ç, ç eki yapım eki. Özel isme gelen yapım ekini kesmeyle ayırmıyoruz. Onun üzerine gelen çekim eki de artık kesmeyle ayrılmayacaktır. Hristiyanlık, Müslümanlık, Avrupalı, Avrupalılaşmak, Aydınlı, Konyalı, Bursalı, Ahmetler, özel isimlere gelenlerler eki arkadaşlar kesmeyle ayrılmaz. Unutmayın Mehmetler, Yakup Kadriler, Türklerin, Türklüğün, Türkleşmekte, daha doğrusu Türkçenin, Müslümanlıkta, Hollandalı'dan, Hristiyanlıktan, Atatürkçülüğün ve benzeri için geçerli bir durumdur diyoruz. Önemli. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle yazılmaz ve kendisinden sonra gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Mesela Ben e, şöyle diyemiyorsunuz arkadaşlar. Ona kızgınım. Yanlış bir kullanım. Böyle bir kullanım yok. Ne kesme getirebiliyorsunuz ne de o'yu büyük harfle yazabiliyorsunuz. Yanlış. Nasıl yazarsınız? Normal sıradan şöyle e, ben ona ona şöyle arkadaşlar kızgınım diye e, yazabilirsiniz tabii ki. Evet canlarım, bu videoda da benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoyla beraber e, Türkçe konu anlatımlarının tamamını bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı ve konuları tekrar etmeyi, dinlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.